Melih.
Yolo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren.
Ben Melih.
Ben oradan bak hep bunu yapıyorsun Melih.
Evet, benim hep bunu yapıyorsun.
İlk ben diyeceğim.
<laughs>
Öldür lan şu Melih'i.
Yok o kadar değil. O benim kankim.
Oğlum nasılsa kemiği.
Gel öpeyim seni Melih. Neredesin öpelim.
Gel gel.
Gel. Muah. Muah. Lan.
Mucuk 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 mucuk. Mucuk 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 hiçbir vuramadım ha, öldünüz.
<laughs> Çok adiceydi lan.
Aynen. Lan bizim çıkış nerede?
Melih yeter abartmayın. Melih yeter abartma.
Ha bak bu bölüm ev yapacağız.
Evet.
Evet.
Değil mi? Ev yapacağız.
Evet.
Hadi.
Şimdi
Kare mi olsun yuvarlak mı?
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
sen gibi olsun yuvarlak. Kare mi olsun yuvarlak mı olsun diyor ya.
Birbirinize laf sokmaktan vazgeçer misiniz?
Allah'ım. Ama söylediği lafa bak şimdi. Kare mi olsun yuvarlak mı? Ne alaka?
Abi ne bileyim hani böyle acayip acayip desenli mesenli yapıyorum.
Bana bak.
Çekil çekil çekil. Ben çekilsene oradan.
Tamam lan ne vuruyorsun bana?
Vururum.
Kendini bir göster lan.
Neyde?
F5'e bas da bir kendini göster.
Abi kreatifdeki gibi uçmaya çalışıyorum ya.
Malsın.
Ha bak bir de aşağıda başlamadık arkadaşlar. Onun da nedeni şey. Bu biz neydi? Dur.
Ortak alan.
Konuşamadım. Ne? Benim ne suçum var mal herif?
Yok.
Abi nasıl bir ev yapıyorsunuz? Gerizekalı mısınız? Herkes kendi evini yapsın o zaman. Böyle malca bir ev yapacaksanız.
Ya çok saçmalıyorsunuz oğlum, öyle şey olur mu lan?
Tamam abi herkes
Niye aynı yerde oynuyoruz o zaman?
Anne.
Abi herkes yan yana ev yapsın, birleştiririz.
Abi chestler açılmıyor. Ya Melih sen yapacağın eve ya. Bırak bırak ben yapacağım.
Devam edelim hacım, kötü olmamış. Küçük olmuş o kadar.
Oğlum küçük olmasın işte, büyük olsun.
Abi o zaman sağ sola arkaya genişletiriz ya. Ay, çok abarttın Eren.
Melih bırak, benim builder'lığım senden daha güzel, bırak. Melih bırakır mısın?
Biliyoruz ya.
Melih bırakır mısın?
Ya benim taş küreğim, ay taş şeyim yok, baltam yok. Taş şeyim yok ama.
Ben iron balta yaptım.
Vallahi benimki kürek sapı gibi. İstiyor musun?
<laughs>
Abi küçücük ev ya.
Milletinkini görmeyen kendininkini balta sapı zannedermiş.
Orhan ne yapıyorsun hala? Niye çekiyorsun?
Neredesin Melih? Neredesin?
Vurma, vurma. Evdeyim bu arada.
Üstümdekiler yakıyor beni.
Hangi?
Celladın olacağım.
Ya bağırmayın bağırmayın, bak sinirlendiriyorsunuz beni yine.
Tamam.
Şu videoda bağırmayın.
Mal videoda bağıracaksın, mutlu olacaksın. Neşeli insan olacaksın. Değil mi?
Aynen.
Yoksa bok.
Videoda ben sakinim.
Genciz evladım biz.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Devam ediyoruz. Şimdi bunu böyle götürelim.
Ben duvarları çek.
Kaldığımız yerden de değil ama birazcık genişlettik.
Aynen.
Kusura
Evet biraz genç.
Eren.
bakmayın. Bu arada her video durduruyoruz.
Evet maalesef bizim ev sıkıntıları.
Biz küçüğüz.
Bir önümden geçmeyin Allah'ım ya. Abi siz gidin bir şey yapın, maden kazın, ne bileyim, hala çekiyor adam ya.
Şöyle gelir. Şuraları alayım. Kürek yapsanız adam bana bir. Ha?
Of çok uzun değil.
Gidiniz biraz gidin biriniz biraz kum toplasın pişirsin.
Tamam ben de o zaman.
Oha. Daha yeni şey yapıyor diyorum lan ha. Ha ben öldüm gerçi değil mi?
Abi ben kum...
Kıyaslama.
Eren.
Heh.
Gel abi, bir önceki video şey istiyordun sen.
Ne?
Adını söyle lan.
Aa, string.
Ha, verin bakayım.
Aynen. Gel. Al.
Kaç tane?
6.
Ha tamam maşallah.
11 tane buğulumuz vardı, şey yaptım ya. Normalde sen onların baba başını alırdın.
Cın cın cın. Sırf bunun için istiyorum.
Yağ yapmak için.
Evet. Oğlum karşımda Legolas var, Legolas. Aha 15 tane de okum var. Mis. Evet.
Evde de vardı 11 tane.
Vardı.
İşte onları topladım. Hı. Camlarını ben ayarlarım. Bu genişlik yeter hacım. Ama siz bunu çok çekmişsiniz. Mesela 3 çekseydik bir de çatı yapacağız daha bunu. Gerçi çatı yapmayız ya. Direkt kapatırız üstünü.
Çatı yapalım bence.
Durun ben buraya girişi hazırlayacağım.
Gerek yok be, direkt kapatalım.
Neden ki abi, hoştur ya.
Ben bir tane iron shovel yapayım.
Şimdi kapı nerede olacak? Ayarlayalım be.
Eren 30 tane yeter mi?
Ne? Yeter yeter.
Dur daha kazıyım.
İlk defa bu videoda kavga etmedik.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Abi videonun ikinci partındayız, haberin olsun. Tavuk var mı etrafta?
Ne partı?
Ona göre flint kasacağım.
1, 2, 3, 4,
Kas kas sen. Sen kaz, biz buluruz tavuk. Ben öldürdüydüm.
10.
Chest olması lazım. Bakayım bir chest'te. Görebilirsem. Ama yok. Aynen yok. Tavuk şey yok. Tavuk bulursan kes ama.
Tamam ya, bulursak keseriz. Ben sanki görmüştüm.
Akşam mı oluyor, bana mı öyle geliyor?
Hah tamam, buradan kapı mı yapacağız? O zaman ben kapı yapayım bir tane.
Aynen, o yüzden koydum onu. İki tane yap lan.
Tamam işte iki tane. Bana göre bir tane, bir çift. Anladın?
Abi ben...
Evin tasarımını ben yapacağım. İçini.
Niye hep sen? Evi sen yapıyorsun.
Abi ben burayı böyle yapmayacağım bak. Şuraya biraz daha fantastik bir şeyler yapacağım.
Eren'in fikirlerini dinleyin.
Bir dur bir dur dur.
O çok önemli şeyler söyler.
Şöyle fantastik olsun, fantastik.
Bir sus be.
Fantastik giriş yapalım. Şöyle. Ama bizim daha buraları kapatmamız lazım.
Ay abi yeter bu kadar ya.
Güzel oldu be.
Güzel olur. Melih'e neden sıkıcı sıkıcı işleri veriyorum derseniz o amele.
Eren, eşekler tepsin seni.
Ha.
Seni de arılar. Eşek arıları.
Arılar tepersin. Arıların tepme özelliği mi varmış?
Eşek arıları tepsin seni de. Seni de eşek arıları tepsin.
Abi ben sizi koruyorum.
Seni de sığır tepsin, sığır.
Ya bir sus amına koyacağım şimdi ya.
<laughs> Şu bizim mekanı kapatalım bir şurayı.
Çatıyı çekmeye gidiyorum.
Sen çek çatıyı. Dikkat, başka şey çekmeyelim.
Abi ben bir suya yaklaşayım.
Şimdi ben burayı kapatıyorum bu arada.
Çok manyak bir şey yapacağım, izleyin bak.
İzleyemeyiz. Çünkü bizim burada binlerce işimiz var.
Eren bana bir baksana.
Neredesin ki? Aa, arkan tepemde misin?
Tepen.
Ne?
Bir kat daha çeksek mi ki ya?
Havaya bak.
Ben burayı çek.
Yukarıya bak. Kırma.
Evin yanında creeper patladı.
Ne güzel.
Ve bir tane blok kırıldı.
Cadı gördüm gençlik.
Dal.
Hadi be.
Dal. Cadı evi mi?
Hayır bildiğin cadı.
Sadece cadıysa işimize yaramaz. Ev lazım bize. Daha diamond bulacağız arkadaşlar. Diamond'ı bulduktan sonra direkt yapıştır nedir?
Abi bu beni gebertiyor.
Hı.
Biz biraz hızlı mı geliştik ya?
Yok la, yine iyiyiz. Bak, kaçıncı bölüm bu? Üçüncü bölüm. Yani üçüncü bölümde iron falan toplamamız normal. Çünkü bildiğin iki tane vadi bulduk.
Hayır abi altın topluyor.
Biz ikinci bölüm bulduk yalnız ayrımları.
Evet.
Tamam.
Tamam. Her şey normal ki.
Abi çok deli oldu.
Oo müthiş oldu lan.
Ne yapıyorsun Melih ya? Atıyorsun onları.
Çok işsiz oğlum bu adam.
Abi şey hani flint çıkartmaya çalışıyorum.
Ben biraz cobblestone alayım.
Abi öyle flint çıkartılmıyordu galiba.
Cobblestone.
Kırmam mı gerekiyordu?
Aynen kıracaksın onları teker teker.
Oo abi burada 51 tane, ay 52 tane şey var. Ben bunu teker teker kıracağım mı?
Kır oğlum ya, çıkar için beşinciden çıkar. Bak içime doğdu, beşincide çıkacak.
Niye kazıyorsun lan evin önünü?
Ya bir dur siz bir karışmayın.
1, 2, 3, 4, 5 çıkmadı.
Niye karışmıyorsun?
İçine doldu. Ama çıkmadı işte.
Şimdi işte.
Abi Eren vurdu zannettim arkamdan.
Abi ben seni vursam vursam anca okla vururum. Can çektirmek, acı çektirmek.
Hiçbirinden çıkmadı.
Siz şimdi bana biraz çiçek toplayın.
Git topla oğlum, işin gücün yok mu?
Var benim sizden fazla işim gücüm var.
Siktir git kalk.
Lan yürü git sen işsizin en
Aa.
<laughs>
önde giden soyusun. Abi zombiler.
Hem çiçek topluyorum hem de zombi geliyor ve benim karnım aç.
Gel Eren benim yanıma.
Yemeğin var mı?
Var. 4.
Yemeğin yoksa gelmez ha, ona göre.
Valla tam vuracaktım Elia'yla, sonra vazgeçtim yemeği varsa.
Eren al. Yerde. Yeter mi?
Yeter. Pişmiş zaten oğlum. Koşamıyorum.
Ben evin çatısını çekmek üzereyim. Bitmek üzere yani. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Ben bitirdim evin çatısını.
Hadi bakalım.
Çekilin. Ne yapayım orada?
Çok hızlı geldim hacı.
Bak.
Kapı yok.
Güzel. Güzel oldu. Tamam, daha ne diyeyim. Gel.
Bunun için uğraşıyorum ben.
Koruyun.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Eren var ya çok iyi oldu, çok da özel iyi oldu dememden çok fena korktun değil mi lan az önce, kabul et.
<laughs> Maalesef ki öyle.
Lan! Zombi evimizi basıyor.
Oğlum bunu öküz gibi kim çekti lan bunu?
Zombi. Zombi. <laughs> Öldürdüm.
Tamamdır. Evin önü güzel oldu lan. Şak.
Yalnız bak oldu. İki tane şey düştü bana. Gravel. Çekil, uzaklaş. Gelme lanet.
Abi şunları şey yap da flint düşsün.
Bekle, neredeydi benim şey?
Bir dakika.
Amacımız Eren'e ok yapmak.
Evet.
Abi ondan tekli düşürdü ya.
Aa, düşürdüm. Düşürdüm lan. Tekte düşürdüm.
Onu ben aldım.
Ne düşün?
Cenabetim ama tekte düşürdüm yine de.
Söylenmez abi, söylenmez.
Köylü oğlum, bunların kaşları tek ya. Müthiş.
Sinir oluyorum. <laughs> Müthiş.
Lan onlar.
Yatakları eve taşıyın da uyuyalım hadi ya.
Tamam, birisi taşısın.
Abi ben hemen basıyorum.
Şu an ben iş yapıyorum.
Ben de zombi alıyorum. Yalnız 21 level'ım.
Ben 17'yim.
Ben 11. Oğlum ben hiç savaşmıyorum ki.
22 level oldum. Oha!
Ben savaşmıyorum ki.
Ben evin çevresini temizledim şu an.
Eren madencilik yapınca da geliyor kanka. Flint çıkarsa bana verin.
Şş, ben yerleri de odun yapıyorum. Hazır mısın?
Oh.
Siz de kazın lan şu yerleri kazın.
Hep beraber yapalım.
Vallahi benim şu an işim var. Tüm cobblestone'ları harcadım.
Lan. İçime geçme.
Ne?
Melih'e diyorum, içime geçip duruyor geri zekalı.
Şimdi bana 4 tane daha lazım. Cobbles olan var mı?
Bende var.
Abi ben bir tane var.
41 tane.
At at.
41 tane var bende.
At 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 hepsini at.
Koyuyorum. Orhan ben kapatıyorum abi.
Ben de kapatayım şuradan.
Bir dakika bekleyin. Ben bir zıplayayım. Tamamdır.
Doble.
Bakın burası ocak bölümümüz.
Şurayı alalım.
Abi ya sen mi cenabetsin ben mi? 31 31 diye ayrılmış şeyler. Odunlar.
Lan.
Tamam ben çıkıntıları alıyorum. Mutfak falan yapacağız mı özel olarak?
Yapacağız oğlum. Oda oda ayırırız. Depo yaparız aşağı. Güzel olur.
Bir durun bir durun.
Ben kapatacağım.
Ben kapattım. Niye kırdın orayı?
Bir şey yapmıştır.
Aha cadı var la burada, cadı.
Lan oğlum bak.
Ben de geliyorum. Nerede?
Ne? Bekle. Çıkamadım evden.
Kestim bile. Cam şişe düştü.
Oha.
Ah, ölüyordum aslında.
Oğlum şunları patlatmayın. Öldürün ve ben acıktım. Aa dur.
Ama şimdi her yerdeki crafting table'ları toplayın bana.
Abi aşağıda zombi var ya.
Bizim buradaki chestler dursun bence.
Ben şimdi nerede crafting table varsa hepsini çorluyor.
Şimdi şu demirleri ben bir alayım.
Abi 8 tane iron ingot var.
Şunları al, şunu al. Şu Ender Pearl'ı al. Melih burada mısın?
Abi! Abi ölüyorum ölüyorum.
Ben aldım lan son anda. Bu arada kaskın düştü Eren.
Ne?
Kaskın düştü kaskın. Ben topluyorum yatakları, geliyorum o zaman.
Kırılmış. Kırılmış kırılmış.
Yalnız evimize zombi girdi herhalde daha demin.
Evet.
Girmiş.
Abi birisi bana vuruyor ama ya. Canım kalmadı.
Hayvan gibi vurdum sana ya.
3 canım kaldı.
Önüme geçtin.
Abi ben açayım.
Onu biliyoruz zaten.
Sen ne zaman doydun ki demeni bekliyordum var ya.
Buraya da mı koyacağız?
Hı hı.
Al. Koydum ben oraya iki tane.
Tamam ben yapıyorum crafting table.
Şuraya kaç tane chest yapacağız?
Abi Eren'den hala işsiz mi olur?
Ha? Kaç tane chest yapacağız?
Şimdi chest'leri işte buraları yapacağız.
Yanlara mı?
Hı hı. Güzel olmuş mu? Hoparlör gibi. Kınka pınka kopmalık. Melih ne yapıyorsun? Buraya ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Bir şey yap.
Oğlum bence böyle dursun.
Bak şöyle yapalım. Şuraları şöyle kıralım ikişer ikişer, bak şöyle.
Yok be, hepsini kır o zaman.
Hayır hayır, bak böyle daha güzel olur. Buraya böyle.
Orayı tek kır madem şuradan.
Melih ne yapıyorsun?
Abi buraya oda yapacağım. Yatak odası olsun.
Ya yatakları koy bir yere geç ya.
1, 2.
Melih şu yatakları bana ver, bana ver.
Abi.
Aklıma fikir geldi, ver.
Af. Hayır dekorlu dursun diye.
Ya sen ver bana yatakları.
Buradan niye açtınız oğlum? Buradan açmayın.
Yatak odası yapacaktım şöyle de.
Burası chest odası oğlum. Ya chestleri oraya koyacağız. Orayı açmayın. Başka bir yerden aç.
O zaman aşağı kazalım.
Aa bence de aşağı kazalım.
Abi bu tarafın birazını kullanalım ya.
Abi ben toprak şey yapıyorum.
Bak şuradan indiriyorum ben. Dur şuradan ben bir kendime balta yapayım.
Eren yemeğin var mı?
Ne?
Yemek bu.
Var, gel.
Ver.
Attım.
Hadi be. Ya.
Nereye at?
Şunu da şu şekil koyalım.
Abi bir tane var ya. Ranza yapmış.
Bana bir TP olun. Bana bir TP olun.
En alt ranza benim.
En üstte benim.
Lan geri zekalılar, ben aşağıya kazmıştım.
Ona gerek kalmadı.
Buraya da chestleri koyalım madem.
Aynen. Eren sen gizli oda yapmayı biliyorsundur acı.
Unuttum. Ha tamamdır. Ranzamız çok güzel oldu ama.
Aha. Eren merdiven yap da gel aşağıya.
Odun kaldı demiyorsunuz da merdiven yap gel diyorsunuz ama.
Aa. Kanki merdiven yap derken şey merdiven değil. Çıkmalık merdiven. Çıkmalık. Müthiş.
Malık. Merdiven zaten inmelik de oluyor kardeş. Sakin ol.
Abi ilk önce bunları koymadan önce bir çekilin.
Bana vurdu birisi var ya.
Şunları şöyle bir temizlersin. Oğlum bir çekilsenize.
Hayvan gibi uçtum ha. Çatıyı bir kat daha açıyorum.
Şöyle bir düzeltin etrafını ya.
Abi ben hayvan farmı yapmaya gidiyorum.
Bunu da siz buraya oda yapıyorsunuz da kocaman yapmayın.
Burayı da kaplayayım.
Eren Spider buldum. Ha bulmamışım lan gülmüş.
Oğlum Spider'a gerek yok benim. Artık.
Ben bir video çok mu sustum?
Evet.
Hı hı, biraz konuş.
Ha tamam konuşayım.
Biraz konuşun.
Tamam konuşayım.
Ya annem yine bağırıyor, sinir ediyor beni ya. Ay anne.
Of of.
Aa, neyse bu kadar yeter.
Eren.
Bıktım ben bundan ya.
Sen ne yapıyorsun Melih? Neredesin sen?
Abi ben hayvan farmı yapmaya gittim.
Ne farmı yapacaksın?
Abi direkt her şeye öküz gibi başlamayalım lan.
Önüme ne gelirse.
Bir dahaki bölüme ne yapacağız? Biraz bir şey bırakın da bir şeyler yapalım.
Aa evet. Farmı bugün farmı boş verin. Bugün ev yaptık.
Aynen boş ver ya. Video zaten 19 dakika olmuş. Neye farm yapıyorum? Her bir şey
Abi kaç bölüm sürecek ki bu şey?
5-6 bölüm. 5-6 bölümden fazla hatta.
5-6 Minecraft.
Oğlum şehir yapacağız lan biz buraya. Daha Nether'a gideceğiz.
Allah'ım ya. Adama şehir yapacağız diyoruz. Adam kaç bölüm sürecek diye.
Abi ne bileyim. 30 bölüm sürer, 40 bölüm sürer.
Nasıl Orhan? Orhan ranza nasıl olmuş?
Güzel güzel, ben baktım ona.
Yakıyor.
Ama şu 1.7.2'deki bug'ı hala düzeltmediler.
Aynen. Ne o bak.
Bak gel bak buraya.
Bekle. Aa yataklar bölünmüş gibi duruyor değil mi?
Ay. Ha evet.
Ben onu daha demin fark ettim.
İğrenç bir şey ya.
Bak buraya kapak koydum.
O kadar da kötü değil.
Bak buraya gireceğiniz zaman şöyle kapak var.
Güzel.
Abi 13 tane pik var. Kartop savaşı yaparız bir gün.
Gel hatta hemen savaşa başlayabilirim.
Gel beklerim.
Hadi gel Melih.
Yanımda mı?
Hadi gel Melih. Şu an videoyu başlattım. Gel. Gel savaşalım. Benim bir şeyim de olsun.
Abi bende de can yok, haberin olsun ya.
Tamam gel yemek atayım. Canını doldur savaşalım sonra bitirelim.
Başladın mı? Başlattın mı videoyu?
Al. Başlattım. Hele al. Ye şunları.
Ver.
Ye şunları.
Nerede olduğunu görsem.
Öküz önünde önünde.
Abi nereden buldun inek etini sen?
Gerizekalı ben 35 tane kestiydim ya.
Benden.
Sonra ben onları Orhan'a verdim.
Ha.
Orhan da pişirmiş. Ben bir su içeyim bir de. Biz de sana diyor.
Hadi gelin.
Gel.
Eren gel.
Doldu mu canım?
Evet.
Benim iki kalp var bekle. Bir de benim kılıcım nerede? Tamam.
Kılıçla kavga etmeyeceğiz.
Kılıçla.
O zaman üstündekilerini çıkart.
Oğlum verdiği kaç şey biliyor musun? Verdiği şey 3,5. <laughs> Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3.
Kim kim alıyor lan?
Ben Melih'i alacağım.
Aa okla saldırıyor.
Tabii oğlum abi. Sende de bir sürü kartopu var.
Abi ona yay yapan aklıma.
Ya.
Kim aldı?
Benim ya, benim ya.
Şu an ben alacağım.
Lan yürü git. Abi sana niye atamıyorum?
Kartopu çünkü çok şey vermiyor.
Kanka burası çok küçük oldu be.
İşte biraz büyüt orayı.
Hiç
Eren.
Sen orayı büyüt, ben beni <laughs> peşinden kovalıyorum.
büyütemem şimdi.
Canımın dolmasını bekliyorum var ya şu anda. Başka bir şey değil yani. Canım full olsaydı sana da saldırırdım.
Da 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 da.
Küt ne koydum beni ya.
Gel bir daha Eren, az önce canım full değildi. Senle başladım.
Eren kaçma Eren.
Gel.
Ben geldim zaten.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Yeter. Gel gel.
Görüşmek üzere ve 3 ve 2 ve bye.
Bay bay.
Bay bay.